Günaydın arkadaşlar. 9 Ocak 2021 Salı Adana altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Yedili ples oynayanlar için plesenin birinci ayağında 3, 1, 2, 11. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 2, 5, 8, 7 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 6, 1, 12, 11'i ilave edebilir. İkinci ayak 6 numara Solomon Mert Gökalp Aslan'la alternatif tekimizdir. Ekonomik oynayanlar ikinci ayakta 6 numara Solomon'u tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar 3, 5, 1, 9, 10, 7'yi ilave edebilir. Üçüncü ayak 4, 2, 1, 5, 3 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 12, 6, 11'i ilave edebilir. Dördüncü ayak 1, 4, 6, 5. Beşinci ayak 2 numara Bizim Reis Mehmet Salih Çelik'le tek olur. Beşinci ayakta 2 numara Bizim Reis tekimizdir. Son ayak 12 numara Şutka Müslüm Çelik'le tek olur. Son ayakta 12 numara Şutka tekimizdir. Ekonomik oyunu tekrarlamak istiyorum. Birinci ayak 2, 5, 8, 7. İkinci ayak 6 numara Solomon tek. Üçüncü ayak 4, 2, 1, 5, 3. Dördüncü ayak 1, 4, 6, 5. Beşinci ayak 2 numara Bizim Reis tek. Son ayakta 12 numara Şutka tek. Adana tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.